Merhaba arkadaşlar, ee, silah dersiyle ilgili çalışmamız hiç yoktu. Bugün onunla ilgili derse başlıyoruz. Dersimizin amacı göreviniz esnasında bir parçanız olacak silahın, özellikle tabancanın yasal mevzuatını, teorik bilgilerini, emniyet tedbirlerini, atış becerisini, kullanıcı seviyesinde bakım ve arızasını, bu gibi konuları sizi iyi bir atıcı olarak yetiştirmek adına bilgilendirme yapacağız. Görevimiz esnasında silah bir parçamız. Bunu hepimiz biliyoruz. Silahla ilgili yasal mevzuatı da bilmemiz gerekiyor. Ve teorik bilgileri öğretmek, atış becerisini geliştirmemiz gerekiyor. Atış becerisi uygulamayla sizin çalışarak başarabileceğiniz bir şey. Ama yasal mevzuat hakkında bilgilendirme yapacağız. Eğitim sonundaki sınavda öncelikle silah dersi yirmi saatlik bir eğitim kurslarda. Daha sonra yirmi beş mermi sahada açık alanda yirmi beş mermiyle atışı içerir. Açık alan derken poligonda da olabilir, açık alanda da olabilir. Eğitim sonundaki sınavda ise yazılı sınavda yirmi beş soru elli puan üzerinden değerlendiriliyor ve eğitim atışı var. Onda da beş atış yapacaksınız. O da her bir atış on puan, beş atış elli puan. Yani yazılı sınav elli puan, atış elli puan, toplam yüz puandan oluşuyor. E, silah dersi, sınav ve uygulama. Silahla yapacağınız hatanın sonucu yaralanma ya da ölüm olabilir ve telafisi hiçbir şekilde mümkün değildir arkadaşlar. E, silahınızı nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Emniyetli olarak nasıl kullanacağınızı öğrenmeden hiç kimse silah kullanmamalı. Bunu sakın unutmayın. Çok iyi bir eğitim almadan silahlara asla el sürmemeliyiz. Şimdi emniyet. Genel emniyet tedbirleri, tabanca alımında seçiminde uygulanacak kurallar, tabanca kullanımı ile ilgili görgü kuralları, tabanca taşımada uygulanacak kurallar, tabanca bulundurmada uygulanacak kurallar, atış emniyet tedbirleri, bakımında uygulanacak kurallar var. Genel emniyet kurallarında arkadaşlar tehlikelerden korunmak için taşınan silah bilinçsizce kullanım nedeniyle kendisi asıl tehlike haline gelebilmektedir. Silahın tehlikeli oluşu yapılacak hataların sonuçlarının telafi edilemez olmasından kaynaklanmaktadır. Silah insan ve diğer canlı yaşamına son vermek için, yani saldırı amaçlı kullanılmamalı. İnsan ve diğer canlı yaşamını korumak, savunma amaçlı kullanılmalıdır. Özellikle sizler e, güvenlik ve koruma hizmeti vereceğiniz için kullanış amacınız sadece insan ve görev alanınızdaki diğer canlıların yaşamını korumak, yani savunma için olmalı.
Yani sonuç olarak da kullanana ve kullanım amacına göre e, silah kullanımı çok farklılık gösterebilir arkadaşlar. Genel emniyet kuralları var. Silahı şeytan doldurmaz. Hani eskiden de hep insanlar diyor ya silahı şeytan doldurur. Hayır, silahı dalgınlık doldurur. Dalgınlık dolu bırakır. İnsan boş olduğu bir anda hani boşalttığını sanır ama doludur. Silah elinizdeyken her türlü şakadan kaçınmalısınız bir kere. Kesinlikle silahla şaka olmaz. Hedefinizin ne veya kim olduğunu tespit veya teşhis etmeden kesinlikle ateş etmemelisiniz. Silahınızı her zaman çocuklardan ve yetkili olmayan kişilerden uzak tutunuz. Ateş etmeden önce veya atış sonrasında asla ilaç veya alkol kullanmayınız. Kesinlikle. Görev gereği haller dışında silahınızı daima boş taşıyınız. Silahı dolu durumda saklamayınız. Silahı başkalarının ulaşabileceği yerlere, özellikle çocukların ulaşabileceği yerlere bırakmayınız. Silah boş olsa bile daima ölü noktaya, köşe noktalara, ölü hiçbir canlının olmadığı ölü noktaya doğru tutun. Açık havada, toprağa, kapalı alanlarda köşelere doğru tutun. Ateş etmeye karar vermedikçe silahı asla hiçbir varlığa yöneltmeyin. Tabancanızın boş veya dolu olduğunu anlamak için kontrol etmeniz gerekiyorsa önce şarjörü çıkarın. Fişek yatağını gözle kontrol edin. Namluya önden bakmayın. Elinizde silah varken dalgınlığa yer yoktur. Dikkatiniz silahta olmalıdır. Tabancaya her zaman doluymuş ve tetik çekildiğinde ateş etmeye hazırmış gibi davranın. Ateş etmeye hazır olduğunuza kadar tetik parmağı tetikten uzak tutulmalıdır. Genel emniyet kuralları var. Tabanca her zaman boş tutulmalı ancak her an doluymuş gibi düşünülmeliyiz. Öyle hareket etmeliyiz. Tabancanın boş olduğu konusunda hafızanıza güvenmemelisiniz. İnsanız etten kemikten. Kazalar boş olduğu sanılan silahlarla meydana gelmiştir. Yaşanmış tecrübeler. Birçok insanın tabancaya olan merakı göz önünde bulundurularak tabancanızı ev ve iş yeri gibi ortamlarda ulu, ulu orta hani masa üzerine lavaboya giderken şuraya buraya sakın. Daima kilitli dolap, çekmece, kasa gibi yerlerde koruma altına almalısınız. Çocuklu aileler bu konuda daha fazla özen göstermelidir. Hafif ateşli silah alırken uyulacak kurallar. Silah edinecek veya kullanacak olan kişiler bu eylemden önce alacak oldukları silahın cinsine göre En azından genel konularda verilen silah güvenliği eğitimini almalılar. Tabanca almadan önce eşinize, konumunuza, işinize, konumunuza ve koruma, korunma amacınıza uygun bir tabanca seçmelisiniz. Gerek kullanma esnasında gerekse diğer zamanlarda kendiniz ve başkaları için tehlikesi en az olan tabancaları tercih etmelisiniz. Kendinize uygun bir tabanca seçtikten sonra yapmanız gereken ikinci önemli şey aldığınız tabancayı çok iyi tanımanızdır. Sökülüp takılması, temizlenmesi dahil tabancanızla ilgili mümkün olduğu kadar fazla bilgiye sahip olmalısınız. Tabanca satın aldığınızda onu tanımak açısından öncelikle birkaç deneme atışı yapmalısınız uygun ortamlarda ve poligonlarda. Tabanca seçimi yaparken amaca göre tabanca seçiminin yanında aranılan güvenlik nitelikleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Aşağıdaki niteliklere dikkat edilmelidir. Tabancayı meydana getiren parça adeti az olmalıdır. Bakım için kolay sökülür takılır nitelikte olmalıdır. Kontrolsüz ateşlemeyi önleyecek emniyet tertibatı olmalıdır. Kabza, horoz, iğne ve tetik emniyetleri. İhtiyaca uygun olarak belirlenecek silahın azami ölçüde güvenlik tertibatlarının olmasına özen gösterilmeli ve fantazi amaçlı silah seçimi yapılmamalıdır. Kabza seçimi arkadaşlar, bunlar mümkünse silah alımı ile birlikte yapılmalıdır. Alınacak silahın standart kabzası veya sonradan monte edilebilecek kabzanın avuca tam oturmasına, parmak kabzası yapısına uygun olmasına, kaygan olmamasına, atış ergonomisine uygun olmasına özen gösterilmelidir. Kurumlar ortak model kabza takacak veya silahın standart kabzası silah üzerinde kalacak, ergonomik seçime dikkat edilmelidir. Kılıf mümkünse silah alımı ile birlikte yapılmalıdır. Kişi sahip olacağı, taşıyacağı silah için silahını aşındırmayacak, taşıyacağı yere uygun ergonomik dizaynda silah büyüklüğüne ve uzunluğuna uygun, kaliteli malzemeden imal edilmiş, silahın kolaylıkla çekilebileceği ve düşürmeyeceği nitelikte, düşmeyeceği nitelikte kılıf seçimi yapılmalıdır. Kurumlar satın alacakları ortak model için uygun en iyi kılıf modelini seçmeli ve üretmeli, satın almalıdırlar. Tüm personelin aynı model kılıfı taşıması istenmelidir. E, kalitesiz alınmış kılıflar için ise kullanımda ısrar edilmemelidir. Tabanca seçimi, alınan silahın ikinci el olarak devrinin yapılması durumunda silah bakımsızlıktan ve arızadan dolayı kazaya sebep olacak vasıfta olabilir. Kişi almış olduğu silahın teknik kontrol ve bakımını yeterliyse kendisi, yetersizse uzman birisine hazırlanacak güvenli bir mekanda yapmalı veya yaptırmalıdır.
Tabanca kullanımı ile ilgili görgü kurallarında görgülü insan tabancasını daima gizler. Gücünü tabancasıyla özdeştirmez. Her zaman, her yerde ve her fırsatta tabancasını teşhir etmez. Tabancasını vücut üzerine taşıyorsa dışarıdan bakıldığında belli olmayacak şekilde kamufle eder. Sık sık tabancasından bahsetmez. Tabanca ile asla şaka yapmaz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Özellikle kalabalık ortamlarda bakmak ve incelemek amacıyla dahi olsa başkasının tabancası alınmaz. Kendi tabancası istenildiğinde ise emniyetli bir ortam sağlayıncaya kadar bu isteği uygun bir dille erteler. Düğün ve festivallerde özellikle de spor karşılaşmaları sonrasında sevincini tabanca ile ifade etmez. Bilir ki bir anlık sevinci bir ömür boyu başkalarının gözyaşı ve hüznüne, kendisinin ise pişmanlığına neden olur. Tabancayı bir saldırı aracı olarak değil, bir savunma aracı olarak görür. Şimdilik ilk dersimizi bitiriyoruz. İkinci dersimizde görüşmek dileğiyle.